Tabii bizler için de bir hayal açıkçası. Benim kişisel <laughs> olarak da hayalim. Ama tabii uçan araba deyince şu anda epey bir yolu vardı diyebilirim. Bugünden dünyada çalışan birçok girişim ve hatta kimisi büyük birçok şirket var. Biz de ülkemiz bu alanda zamanı geldiğinde bu yarışta geri kalmasın diye, yani bu alanın kurucularından olsun diye yaklaşık 1,5 sene kadar önce çalışmaya başladık. Tabii yakın zamanda biz bunun test uçuşunu gerçekleştirdik. Sonrasında insanlı test uçuşunu da yapacağız. Yani trafiğe girmesinden önce muhtemelen sportif maksatlı işte kırda bayırda kullanılacaktır diye düşünüyoruz. Yani birkaç seneye herhalde o noktaya geleceğini ümit ediyoruz.